Merhaba, şimdi ben Jures'teyim. Burası bizim muhit. Senelerden beri artık alıştınız. Videolarımın, Paris videolarımın bölümü buradan geliyor. Şimdi gezmek için bugün, daha doğrusu okazyon yerlerine bakmak için. Okazyon dediğimde burada ikinci el, yani kullanılmış ürün satan oyun mağazalarının olduğu yerler var. O da Louvre Müzesi'nin yakınlarında. O tarafa doğru gidiyoruz. P S beş oyun alacağız. E, muhiti size göstereceğim. O tarafları göstereceğim. Geçen sene de aslında böyle bir videom vardı ama kısa tutmuştuk. Şimdi o bölgeyi göreceğiz. üç dakika sonra otobüs gelecek. Buradan kırk sekiz numarayla Gare du Nord'a gideceğim. Sonra oradan otuz dokuz numaraya binip Louvre'a gideceğim. Buradan on dakika Gare du Nord sürüyor. yirmi dakikada şey sürer. Yani metroya daha kısa giderdim ama e, yukarıları göremiyorsunuz o zaman. Hep aşağıdan gidiyorsunuz. Bugün de hava güzel. sekiz on derece falan. O yüzden e, dışarıdan gitmeyi tercih ettim. Otobüste gideceğim. Bu arkamda görmüş olduğunuz yapı Gare du Nord. E, ben bugün e, Gare du Nord'a otobüsle gelmeyi tercih ettim. Ama burası aslına bakarsanız trenle gelenlerin veya metro ile gelenlerin kesişim noktası. E, birçok rel hattı falan hepsi burada ve metro hattı da burada. E, Paris'e ilk gelenlerin çoğu da, trenle gelenlerin çoğu da bu istasyonda iniyor. E, şimdi ben buradan tekrar e, otuz dokuz numarayla e, Louvre Rivoli yönüne doğru gideceğim. Orada ineceğim. Louvre'a doğru devam ediyoruz. Otobüsteyiz. on bir durak gideceğim. Arkamda görmüş olduğunuz yer Louvre Müzesi. Ee, bu camekanlı yer var ya, oradan doğru gidiyorsunuz. Ee, Louvre'a girmek için çok fazla sıra vardır. Online rezervasyon yaptırırsanız sizin için daha iyi olur. Online alırsanız biletinizi hemen ziyaret edersiniz. Louvre'a girdiğiniz zaman akşama kadar orada kalacağınızı bilin. Bu saatlerde girilmez. Saat on iki. Çok geç bir saat. Yani iki üç saatte Louvre'u gezemezsiniz. Sadece Mona Lisa'yı bile görmek için epey bir e, vakit harcayacaksınız ki onun önünde sıra vardır. Geçmiş dönemlerde benim videom vardı Louvre'la ilgili. Merak edenler o videoyu izlesinler. Şimdi ben burada okazyon alanları var. Ee, burası operayla Evet, opera, opera ve Louvre arasında kalan yer güzel bir yer, öyle söyleyeyim. Ee, operaya yakın. Bu aradaki mesafede okazyon mağazaları var. Oraları dolaşmak için geldim. Ee, hareketli bölge, çok mağaza var. Yeme içme yerleri de burada güzel restoranlar var. Bu bölgede, daha doğrusu opera bölgesinde, öyle söyleyeyim size. Biraz dolaşacağız bakalım. Opera bölgesindeyiz. Bu yukarısı operaya doğru gidiyor. Bu aşağısı da Châtelet'e doğru gidiyor. Biz Châtelet'e doğru gideceğiz. Louvre Müzesi devam ediyor. Biz şimdi Louvre'un arkasına geçtik. Yanımda da minnak Fransız öğrenciler yürüyor. Gelen geçen merak ediyor ben ne yapıyorum diye, şimdi video çekiyorum ya. Tabii yaşları küçük. Daha YouTube seviyesinde değil bunlar. Burası okazyon mağazası. Burada kitaplar, C D'ler falan filan her şey bir euro, iki euro. Çizgi romanlar falan filan. Ben Playstation oyunu bulmaya geldim. Bakalım inşallah bulacağız. Rocket Arena beş euroymuş. Şu da The Division iki yedi euro. Deus var üç euro. O PlayStation üçmüş ama. Ha şu var bak, Immortal Fenyx Rising şu yedi euro. Şunu alalım Ege. P S dört. Bunu alalım, yedi euroymuş. Oyun burada çok çok ucuz arkadaşlar. Yani Türkiye'dekinin, e, dörtte bir fiyatına, hatta beşte bir fiyatına oyun burada alıyorsunuz. Ee, Türkiye çok pahalı. Yani vergiydi, bilmem neydi, kârdı, marjdı. Ondan sonra, e, arsız kar, e, oranı da var. Tabii hani çok daha fazla kazanacağım diye. Burada öyle değil. Burada sıfır nokta beş sente falan hani o karlarla oyun satıyorlar. Türkiye'deki gibi değil. Ragnarok aldık bir tane otuz euroya. Ee, bin kaç paraya geliyor bilmiyorum. bin yüz lira civarına falan geliyor herhalde. Türkiye'deki fiyatını bilmiyorum ama bin sekiz yüz iki bin lira gibi falan olması lazım.
Ama şey, aradığımız bir oyundu. Burada sıfırını bulmuş olduk ve sıfırını almış olduk. Şimdi e, bugünlük buradan bu kadar. Biz yemek yemek için bir yerlere oturacağız. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.